Merhaba arkadaşlar. Kaz civcivlerimiz büyümeye devam ediyor maşallah. Bunlara bahçede şöyle bir yer yaptım. Gündüzleri ben başlarında durmazken şirketten çevirdim. Üzerine de tel örgüyle kapattım. Tel örgünün üzerine de anne babaları çıkmasın diye de palet koydum. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bitirmişler. Yani şeyi yemişler. Bakın dümdüz bir şey kalmamış. Şöyle yapalım. Hoppa. Heh. Hadi bakalım. Gelin. Çıkın hadi. Heh. Bakalım analar, danalar ne yapacaklar? İzleyelim. Alıştınız mı bakalım? <laughs> Yapmayın. Yamuk kaka. Ama yani yaptığınız hiç hoş değil. Ben sizi 2 gündür bunlarla beraber kala kala sakinleşmişsiniz mi sanıyordum? Sakinleşmediniz mi? Ha, bunlar hiç sallamıyorlar. Hop, arada ben kaynıyorum. Arada ben kaynıyorum. Bakalım. <laughs> Hiç ismini bozmuyor maşallah. Hayırdır? Ha? Bunlar sizin bebeler lan. Sizin bebeler. Birine getiren bunları. Allah Allah. 3, 3, 6, 9, 10, 15, tamam. İyi maşallah. Korkmadılar. Baksanıza. Süpürmüşler, ot mot bırakmamışlar. <laughs> Budamışlar vallahi. Yeni bir yer daha şey yapmak lazım. Şuraya getireyim yarın olmazsa. Köpekleri biraz daha çekelim. Tarla büyüdüydü. Şimdi bu sefer de çocukları bunları süpürecekler. Ne var? <laughs> Yapmayın. Yapma yavrum. Hiç su yok. Hiç su yok anasını satayım. <laughs> Ay, ay. Hı. Ya maşallah. Hiç sallamıyorlar. Bağırlarsa bağırsınlar diyorlar. Bize ne?
Çocuklar yapmayın bir şey. Evet, Yamuk Gaga bir şeyler yapmaya çalışıyor tabii. Yamuk Gaga'dan kaçıyor. Ne oldu? Anam manyak. Vay serseri vay. Dişiye bak. Bu dişi, dişilerden korkuyorum. Yapmayın lan. Ha, dişiye bak ya. Tutturup fırlatıveriyor valla. Heh tamam, ben sizi kollarım. Yamuk Gaga cebimde bir şey yok, çalma. Isırgan yapma yavrum. <laughs> Arada ben kaynayacağım. Hayır Yamuk Gaga yapma. Yamuk Gaga. Abi ufak dişi tacizi bırakın. Bak bak bak. Ayıp ama ayıp. Yaptığın çok ayıp. İnsan kendi çocuğuna yapar mı? Ne biçim annesin? Anneler merhametli olur lan. Cennet annelerin ayağı altında diyorlar. İşte böyle öyle ayak altında mı olur? Bak bak bak. Diğer bir tanesi de burada. Hadi bakayım. Baba. <laughs> Tepeli baba. Adamları korkuttunuz bak. Korkuttunuz. Allah'a. Yapmayın. Evet. Adamları kovalayarak tel örgünün içinden kaçırttılar. 4, 6, 9, 13.
Ben size başka yavruları da göstereceğim ama bak bunlar da girmeye çalışıyorlar. Bunlar burada nasıl yayılıyorlar, biz de girelim mi? Lan sakın ha. Bostanları, mostanları, kavunları, salatalıkları yemeyin. Lan biber yiyorlar. Çıkın lan. Çıkın. Bir de yabani otla mücadele de. Bakın evet şurada şu ağacın kavuğundaki yavru sığırcıkları gösterecektim. Bak bakıyor. <laughs> Gözüküyor mu? Durun bakalım. Şöyle. Kaçtı gitti. Şu delikte. Şurada. Manyak bunlar ya. Hintler tel örgünün içine girmek için çalışıyorlar da. Evet. Şurada. Şu oyuk da vardı. Neyse. Taciz etmeyelim fazla. Bizim elemanlarla ilgilenelim. Çık hadi. Çık hadi. Çık. Çık bakayım. Defol. Lan manyak. O yana gitme. Aman ha. Biber yeme lan. Abi seraya girdiler. Bakalım şimdi biberleri yiyorlar mı? Otları mı yiyorlar sadece? Vallahi biber yaprağını yiyor. Aman Allah'ım. Ay sizin ben var ya. Yürü. Zaten Hintler anasını ağlattı öbür tarafı. Bir de siz çıkarsanız beni evden attı kovduracaksınız. Hadi çocuklar. Gelin bakalım. Gelin. Allah'ım ya Rabbim. Bir de şey derler. Onlar iyi. Ya biberleri yemeseler güzel, otları da süpürüyorlar iyi de. Lan biber yapraklarını yiyor ya. Şşş. Alo, onları yemeyeceksiniz. Siz hasbinallah, bunları al götür. Çık hadi. Çık. Çıkın. Zaten kel kel şey olma. Ay! Yürü. Çık. Çık hadi.
Hadi. Hasbinallah. Ya bunları nereye götürsem, kutuyu alayım da. Biber yemen. Neyse. Şu videoyu keseyim de şunları tutup götüreyim, böyle olmayacak. Vallahi kontrolü sağlayamıyoruz. Evet. Hintler nereye gitti ya? Allah Allah. Hintleri kaybettik. Biberleri yemeselerdi. İyi, otları da yiyorlar, otları yiyorlar ama biber de yemeleri kötü tabi. 3-5 biber yaprağı yediler. Ot yiyor derken biberden olacak. Dur bakalım, oraya size bir su getirelim. Ne oldu? Niye koşturuyorsun öyle? Allah Allah. Horozdan kaçıyorlar. Ha işte böyle. Her tavuğun eti yenmez. <laughs> He, ne var? Bunlar da yumurtlamaya başladılar ama yumurta kabuksuz mabuksuz bir şeyler diyor, kırıyorlar. Antibiyotik verdiydim. CRD vardı. Biraz neoterramisin. Öyle olunca zaten yumurtalarına dokunmuyorum. Şimdilik bir şey yok. Şuraya bak, şey yapayım. Şurası su doldurayım da asıl şu güzel şeyi göstereyim size. Şimdi su doldurayım geleyim. Şurada manzarayı görün. Evet. Susadılar tabi. Deminden beri su içmeyince, çıktığından beri. Allah bayağı artık iyi şey yapmaya başladılar. Yaylımı iyi ipten koparıyorlar artık. <clears throat> İlk zamanlar çok şey değillerdi. Ama şimdi çok şükür. Zaten belli, koca alanı süpürmüşler. Yaprak kalmamış. <coughs> Otların yaprağı kalmamış.
Bugün de enteresan, akşamüstü öğleden ikindiden sonra bir hava kapandı gibi oldu. Ha hoş, benim için, bizim için iyi oldu. Birazcık bir serinlik geldi gibi. Çünkü 2 gün önce miydi? Dün müydü ya? Ondan önceki gün. 90 yıllık yani meteorolojinin ölçüm yaptığından beri Mayıs ayındaki en sıcak gün. Bayağı bir şehir, 5-6 şehirde böyle, Allah muhafaza. İnsan korkuyor sıcaklarla beraber. Evet. Normalde geçen şey yaptığımda şu suyun içine girip ortaya yatıyorlar. Serinliyorlar. Sıcaktı demek ki, yanıyorlar ki. Böyle bir şey, suyu oradan öbür taraflardan, kenarlardan içiyorlar. Ortaya girip yatıyor sırayla. Onu gösterecektim ama şimdi de yatmadılar. Güneş yokken yatmıyorlar demek ki. Yatarlarsa yine çekerim. Hadi bakalım, aferin. Bu Hintler de deli gibi koşturuyorlar vallahi. <clears throat> Koşturdu geldiler.
Evet, en komik kısmı da şu işte. Tüylerine yapışıyorlar. <laughs> Vallahi bunların az tüylerini yemedi. Bunlar daha gerçi bunlar yemedi. Bunların abiler ablaları yemişti ama bunlar da <laughs> kanibalistler. Allah Allah. Çok komik ya. Vallahi billahi büyük büyük demeyip tüylere yapışıyorlar. Allah. Evet, yakala. <laughs> Ne oluyor lan? Evet. Şu an iki tanesi. <laughs> Allah'tan kendilerininkini yemiyorlar ama başkalarınınkini yiyorlar. Kaç dövme lan. Zaten bunu yapma yapma. Eşek sıpası. La ağzına tükürüklerim. Kardeşim ne adamsınız ya? Ne vahşisiniz ya arkadaş? Herkes gücün yettiğini şey yapıyor. Allah Allah, orada da atak dövüyor. Kafalarına gözlerine sakatlayacaksınız adamları. Ay ay. Hı. Beni niye ısırıyorsun? Ben yiyecek bir şey yok ki bende. Allah ayağım. Bunlar tip olarak atakta benziyor. Normal.